Hemen çekelim, yanmayalım.
Kur'an-ı Kerim'den etkilenerek Müslüman olmaya karar veren Daniela Stein, Fethiye Müftülüğü'ne başvurdu. Düzenlenen ihtida töreninde Fethiye Müftüsü Kamil Oktay ve şahitlerin huzurunda kelime-i şehadet getiren Alman vatandaşı Daniela Stein, Derya ismini aldığını söyledi.
2 senedir beraberiz. 2 senedir de her yaz memleketimize geliyoruz. Ben zaten kendim doğma büyüme Fethiyeliyim. Almanya Berlin'den geliyoruz buraya. Bu sefer gelişimizde de zaten bilinçli olarak geldik. Buraya gelmeden önce, bundan 2-3 ay önce benim eşim kendi kararıyla benden hiçbir zorlama görmeden bu dinimize karşı ilgi göstermeye başladı. Kur'an-ı Kerim'in Almancasını okumaya başladı evde. Hoşuna gitti dinimiz, çok hoşuna gitti dinimiz ve buraya gelirken de zaten geldik, anlaşmalı geldik. Buraya geldiğimizde İslam dinine geçmeyi istiyorum dedi. Bunun yollarını aradık. Ablama sorduk. Ablam bizi buraya iletti, müftülüğe, Fethiye Müftülüğü'ne. Ve bugün de bu güzel gün gerçekleşti. Ben Almanya'da hemşirlik yapıyorum. Yoğun bakımda çok ağır çocuklara bakıyoruz. Hemşire, evet.
Kommt mein Herz nicht ran, kann man so sagen.
Şey diyor, tabii ezan sesi de diyor fakat diyor, Kur'an diyor, Kur'an bizim kitabımız. Şu ana kadar yani ondan okuduğum olarak, okuduklarımdan, öğrendiklerimden diyor, beni en çok bir inanca çeken bir kitap oldu diyor. Yani öbür dinlerin, Hristiyanlığın olsun, öbür Tevrat zaten okumamış da tabii Hristiyanlık onlarda benim eski şeyimde o evangelist diyorlar, Katolik değil de evangelist. O onu pek şey yapmamış yani çekmemiş bir inanca karşı.
Weil er.
Bizim dinimiz benim diyor kalbimde bir kapı açtı diyor.
Koronavirüsü tedbirleri altında gerçekleştirilen törenin ardından Fethiye Müftüsü Kamil Oktay tarafından ihtida belgesi, Almanca ve Türkçe Kur'an-ı Kerim mealiyle İslam dini kitapları hediye edildi.
Şahitlerimizi de alabiliriz.
İhtida töreninde Vaiz Muammer Gökmen, müftülük görevlisi Fatih Mehmet Ersoy şahitlik yaparken törene aile yakınları da katıldı.
Bir ihtida töreni daha gerçekleşmiş olduk. Mutlu bir gündeyiz elhamdülillah. Yine Derya kardeşimiz kendisi eşiyle beraber bize geldiler. Eşinden gördüğü güzel ahlakı, huyundan etkilenmişler. Dinini, İslam dinini tercih etmiş, araştırmış. Bize de sadece bu düşüncesini, inancını ikrar ettirmek, sesli bir şekilde söyletmek kaldı. Beraber, bütün misafirlerimizle beraber kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi, tekbirleri getirdik. Rabbim ona hayırlı mübarek eylesin. Güzel bir ömür nasip eylesin ve ailelerindeki huzuru daim eylesin diyelim. Mutlu bir günümüz. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.